Güvercin Ankara ailesi, hepinize yeni bir videodan merhabalar. Şimdi hemen gidelim yavrularımızı alalım. Yavrularımıza bakalım. Ay, burada da abone olan kardeşlerim var. Yeni isimler gelecek yakında. Lan bu kamyonlar da beni bekliyor ha. Şu kardeş bir video <laughs> başlasın da videoyu bir sabote edelim diye. Şimdi kümesin kapısını açtım. Ben oradan kuşları uçuracağım ama kuşları yemlemeden önce şu soğukta yavruları nasıl büyütüyorum? Hemen şimdi kontrol edelim. Belki yavrular soğukta dondu bile yani. Hiç açıp bakmadım. Evet, şu anda donuyorlar arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz üzere. Hemen elimle alacağım. İyi, sıcaklıkları güzel. Maşallah <laughs> yavrularımız iyi durumda. Ama soğukta şu anda üşümesinler diye benim her zaman yapıp sizlere anlatmadığım bir şey var. Göstermediğim bir olay var. Kuşların üzerinde bit mi var diyecektim. Yok, tüyleriymiş. Kuşları yemlemeden evvel şöyle açacağız burayı. Ben bile ayakkabılarımı da giydim. <laughs> Yavrular da elimde. Hemen ışığımızı yaktığımız yere getiriyoruz. İçerisi çok sıcak. Şöyle içeriye koyalım. Burası gayet iyidir onlar için. Aha, ışığımız söndü la. Allah Allah. Niye öyle oldu? Dostlar bir saniye kamerayı ben geleceğim. Işığı tekrardan yaktım arkadaşlar. Çok sıcak oluyor mu acaba diye bakıyorum. Aşırı sıcak olmasın. Dur kız, sen de şurada dur. Heh. Yavrular bu da ısınsın dostlar. Biz de o ara gidelim. Ha, yavrunun sırtına annenin tırnağı batmış bu arada. Bakın tam şurasına. Kırmızı bir şey gözüküyor. Bir şey olmaz. Bakın uyuyorlar şu anda. Gayet sağlıkları yerinde. Balkonun kapısını örtelim. Buraya da karışık yaptım. Yeni karışık yemim bittiydi. İçeride duruyor benim karışık yemim. Biraz da kenarında beyazlıklar var. O da içinde vitamin var benim bir tane. Protein. Ondan katıyorum yeme ayrıyetten. Şimdi kuşları dışarıda yemleyeceğiz dostlar. Yemledikten sonra bakın orada onu anlatmadım la size, onu ben bir anlatayım nasıl yaptığımı. Normal şu duyu arkadaşlar. Şunu gidip alıyorsunuz. Bakın şu kısımda da bir tane ayrıyetten şey var. Şu fiş yeri, bunu ona bağlıyorsunuz. Fiş yerine giriş yaptım. Şuradan bile sıcaklık hissediliyor. Eğer ki ben her yemlediğimde mesela kuşları anneler üzerinden kalkıyor annesi, tamam mı? Kalktığı zaman şu an soğuk ya, yavrular çok çabuk üşüyor tüyleri olmadığı için. Yani 10 gün Ulan ışık gene söndü lan. Oğlum ben bunu tam ayarlayamamışım ha. Işık yanıp yanıp sönüyor. Şunu bir daha ayarlayacağım. Allah Allah, elimi de yakıyor ha. Işık.
Bir temassızlık var, onun yenisini alırım ben. Lan ne oldu, kamerayı kapattık. Kamerayı ters çevirmişiz. İşte dostlar şu anda iyi. İşte ben kuşları yemlerken onlar da orada ısınsınlar. Hani o ısınır. Sönse bile mesela bir 10 dakika yandı, söndü. 15-20 dakika boyunca hayvanlar orada ölmeden durur. Ya en azından hani ben burada şu an yemleyeceğim ya, yemlediğim sırada onların sıcaklığı iyi olur. Şu anda kontrolümüzü yaptık. İyi yanıyor. Kapımızı da örtelim. Soğuk gitmesin. Şimdi yemimizi ayarlayacağız. Yemimi ben karıştırdım dostlar. Şöyle şuradan biraz alacağız içine. Öf. Nasıl tozlu yem değil mi? Bu kuşları hasta etmez. Aks çok güzel. Protein, kalsiyum her şey var dostlar bunun içinde. Yani çok zengin mineralle. Görüyorsunuz akıyor zaten. Biraz yapışsın diye üstüne yemlerin hafif ıslattım yemi ben. Öyle yaptık. Şimdi isterseniz yemimizi hazırlayalım. Ondan sonra uçacak kuşlarımızı uçuralım. Kaçağımızı da uçuralım. Kaçağı da hediye edeceğim zaten sizlere. Kaçağı hediye de almak isterseniz eğer katıl butonundan abone olacaksınız dostlar. Katıl butonundan abone edeceğim birinde. Nerede la benim şeyim? Yemliğim. Beni delirttiniz lan. <laughs> Hızlı davranıyorum. Hemen yemliği şey yapalım, kuşları uçuralım. Bugün hava biraz yumuşak. Çok da sert değil. Allah'a şükür havamız düzeliyor. Beni uğraştırmayacaklar. Yavru güvercinleri dostlar. Çoğunuz fark etmiyorsunuz. Yavru şimdi tamam mı? Bak soğukta şey yapıyor, üşüyor tamam mı? Üşüdüğü için annesi ona yem kusamıyor. Hani o soğukta kaybediyor enerjisini. Anneden yem yiyecek kadar enerjisi dahi kalmıyor. Ve ondan mütezellit dostlar. Hayvan yem yiyemediği için birkaç gün sonra enerji de düşük kalıyor. Gece kendisini ısıtamıyor. Annenin altına tam giremiyor. Üşüyor, soğuktan ölüyor. Bugün pirinç getirmeyi unuttum ya. Tüh. İçeride de pirincim de içerideydi. Bak şimdi videoyu da başlattım. Şimdi videoyu durdur. İçeriye git. Bir ton iş üşeniyorum vallahi gitmeye. Ta içerilere. Bugün burayı biraz sayısını azalttım işte. Bakın kaçağımız burada. Yavruyu da uçuracağım arkadaşlar. Şu kaçağımızı şuraya bırakalım.
Şu şekilde yapalım. Kaçak zaten bak. Kaçağı bir tek uçurduğum zaman imkanı yok. Hemen gider konar. Neyse kaçak orada dursun da. İyi uçmuyor bari. Şu öteki kuşlarla birlikte uçurayım. Ha bu arada şimdi de söyleyeyim. Bakın burada mesela benim yavrularım var. Bunları içeriye almama gerek yok. Bunlar tüylendi artık. Bakın burada iki tane var. Yavrum. Şurada bir tane var. Bakın o da kocaman oldu. <laughs> Bunlar da heyecanlı. Dışarıya çıkmak istiyorlar. Öyle yok heyecan heyecan. O sarının eşini de getireceğim bu arada. Haberiniz olsun. Yakında gelecek onun eşi de. Ona kuşa bak. Kaçak gelmiş diyecektim. <laughs> Bunların yumurt şeyleri burada. Dişimiz orada. Bakın bugün sularımız buz tutmamış. Hava gayet güzel. Gece de çok sert geçmemiş. Bakın yavrularımız çok heyecanlı. Aşırı yeme düştüler. Güzeller maşallah. Şöyle koyayım yesinler. Zaten yavrular acayip yeme düştü. Bakın arkadaşlar. Onlar hoşuna giden yemi arıyorlar. <laughs> Neyse arasınlar. Biz şimdi uçan kuşlarımızı çıkalım. Çıksınlar. Uçan kuşlarımız. Yanar döneri alalım hemen bakın mesela. Çıksın uçsun. Şurada bozum var. Boza gitmeyeceğim. Bir Arap lazım bana. Arap takkalı. Bak bak bak, ikisi kalktı gidiyor. Yanar döner konar mı? Asla konmaz. Ha, iki takla vurdu uçtu. Bak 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 bak. Nasıl takla vuruyor arkadaşlar. Güzel ya, bayağı iyi. Uçsun işte. Bir de bozu çıkartacağım. Bozu tek atıyordum. Bozu artık var ya. Havalar çok soğuk, teklemekle uğraşamayacağım beyler. Gel kızım gel. Bu şunu şöyle atalım uçsun. <laughs> Arap vardı bir tane de tek. O nece oldu bilmiyorum. Takkalı Arap. Nereye gitti lan o? Şurada şurada. Neyse bırak ya. Bugün işte videoyu kapattıktan sonra bunlara bakayım bir nasıl uçuyorlar. Şu teki aldığımız boz mu lan? Kaçak mı lan o? Baksanıza dostlar, acayip kızdı kuşlar. Ya bunlar çoktan eşe atılması gerekiyordu. Parmaklarım dondu yemin ediyorum var ya. Havada öyle bir soğuk ki kesiyor ellerimi. Şimdi var ya bak. Bu biraz uçtu. Ben bunu bir şey yapayım lan. Bu bazen güzel kısıyor aşağı. Sefere mefere geliyor. Durun bak ya, önüne kuş atalım. Altına kuş serelim. Belki kaçak şeye gelir. Sefere mefere gelir. Bir hareketler yapıyor bir. Canlanma bir şeyler var da.
Bunun, dişinin kanadını makaslamıyorum. Dişi fazla kaçacak gibi hareketler yapmıyor. Bakın kaçak uçuyor şu anda. Bak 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 bak. İyi de uçuyor. Durun hatta iki tane de beyaz yavru çıkartayım yanına. Beyaz erkeği yakalayacaktım, yakalayamadım. Gel beyaz yavrum. Sen bir çık. Şunu da alalım. Beyaz yavrulardan bir tanesi %100 erkek. Bakalım kaçak bayağı yükselmiş la kaçak. Bak şu erkek olanı görüyor musunuz dostlar? Bakın şu erkek olan. Bak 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 bak. Erkeği görüyor musunuz? Dişi kuş asla böyle bir erkek kuşla kavga etmez arkadaşlar. Bu daha yavru yani. <laughs> Bak ötüyor. Ötmeye bile başlamış. Fena. Ben bir de arabı çıkartayım dostlar. Kaçak hala uçuyor. Bu arada ben kuşlara pırıltı vermediğim sürece hiçbir şekilde şey yapmazlar. Bak kuşlar aşağıda. Oo, kaçak nasıl geliyor? Bak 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 dostlar. Ama balkona kondu, gördünüz mü? <laughs> Kuşlar aşağıda. Ulan bunlar birbirini öldürecek lan. Şşş. Lan bırak lan. <laughs> Beyazlar diğer kuşları da indirecek şimdi ya. Şu uçan iki tane var ya. Kaçağı indirdik. Kaçak efsane kısıyor. Kısması falan mükemmel de. Hemen iner arkadaşlar. Kuş uçması lazım işte biraz. Şşş. Konmayın lan. Siz konmayın. Dur şimdi Arap şurada yakındaysa hemen yakalar atarız. Aha, yakaladı. <laughs> Arabı da atayım, o da uçsun. Arabı da attık arkadaşlar. Yanına bir de yavru atayım mı? Yavru yakındaysa kirli yavrumuz vardı bir de. Benekli dumanlı benekli yavrumuz şurada bir yerdeyse onu da atayım diyecektim. Yok. Şu tarafa mı geçmiş? O da uçar. Şurada. Ulan giremiyorum ki. Kümesin içine. Çıkarttık. Bak o da uçtu. Alışıyor artık. Gördün mü? Hiç pırıltı mırıltı anlamıyor.
Abi siz ne yapıyorsunuz ya? Seni var ya, sen çok kızgın bir erkek bu. Beyaz da çok fena. Diğeri de çok fena. Birbirlerine dövüyorlar. Erkeği içeriye koyalım şimdi, zarar verecekler birbirlerine. Şu yavruya bakayım. Yavru neler yapacak. Yavru bakın şeyin de acayip uçmaya hevesi var. Kaçan. <laughs> Uçsunlar. Bunlar inmeye yakın, bir daha açarım arkadaşlar. Bakın yavrumuz da götlüyor. Ya bunlar da artık yerden pırıltı vermeme falan gerek kalmadı. İyice olayı çözdüler. Kendileri ne zaman inmek isterse, hani tıkandıklarında havada vesaire geliyorlar. Durun şimdi. Kaçak iyi rotasyon yapıyor buraya. Kaçak rotasyon yaparsa onu bir göstereyim sizlere. Yani kaçağın atımı güzel. Sadece yanlış eğitim almış arkadaşlar. Kuşu piç etmişler. Yanlış eğitim aldığından dolayı. Yani yavrumuz da altlarında uçuyor. Kuşlarımızın. Oo, şurada. Şunlar ne lan? Şu taraftan kaçak kuşlar mı geliyor acaba? 4 tane. Şunlar kaçak kuş zannettim ha. Yüksekte gidiyorlar da yabaniymiş. Bazen burada böyle sinekte kuş uçuyor. Uçtuğu zaman da şey yapıyor, kaçak gelmeyecek herhalde arkadaşlar. Bunlar uçsunlar. Ben videoyu tekrar başlatırım. Yani inmelerine yakın yakalayabilirsem. Bakın şu önde giden yavrumuz şu anda. Bak yavru geliyor şu an. İnecek herhalde. Yok, inme hareketleri yapıyor ama inmiyor. Gelecek şu anda. Şuradan geliyor. İnebilir. Yavrumuz tıkandı bayağı. Durun yavrumuza ben bir pırıltı vereyim bakın beyazlarla. Şşş. Bakın yavruya bir pırıltı verdik. Yavruyu getirdim. İner. Bir daha hemen pırıltı. Yanlış yerlere konmasın. Heh. Şu yavruyu indirtemedik bir. <laughs> Beyaz yerde kuş yok ya, beyazlara hiç eğitim vermedim daha. Onlar da uçup kaçabilir yani. Kaçak gözden kayboldu. Bu arada yüksekten çok kuş gidiyor arkadaşlar. Yüksekten giden kuşlar genelde kaçak oluyor. Ama onu bilemezsiniz. Tıkanan gelip iniyor işte. Bakın oyunun olduğu nereden belli. Başlayacak arkadaşlar. Yakında bir daha başlayacak. Ne yapalım, yemleyelim ya. İki tane Arap'la şey uçuyor. Yanar döner. Bunlar da kızdığından oyunu bıraktılar. Oyuna giren de zaten hayatı kayıyor. Oyuna başlayan kuşun. Ya kayboluyor ya bir şey oluyor. Başına bir iş geliyor. Bunlar gözüm de görmüyor şimdi. Işığa bakıyorum bakıyorum. Bir anda karanlığa bakıyorum ya.
Kanat açsın o orada. Şunu alalım. Ay ay. Arap geldi. Ya çok muazzam kuşlar ama niyeyse başlamadılar arkadaşlar. Bu sene bunlardan başlatamadık. Ya her sene başlayacak diye bir şey de yok yani. Bakalım bir saniye, şurada ben bunlara bir su yaptıydım. Kefirli su. Aa, iyi. Kefir bozulmamış. Eşkimez de. Şöyle iyicene karıştıralım. Biraz buz tutmuş. Ama iyi, güzel. Bak şunu çok merak ediyorum. Her gün gün geçtikçe bu Arap sıktan çıkıyor biraz biraz. Geçen kırılan kuyruklarını aldım. Önceden hiç yerden kalkamıyordu hatırlarsanız. Şimdi artık gün geçtikçe düzeliyor. Bak, kaçak hala uçuyor. O uçsun. Biz şunu bir daha yerden dürtelim. Gördünüz mü dostlar? Hatırlarsanız artık kaçak da sağa sola konmadan yavaş yavaş inmeye başladı ya. Yani alta kuş açarsam direkt inebileceğini düşünüyorum yani. Kendini boşalttı arkadaşlar kaçak. Bakayım. Şeyimiz olacak bir tane. Takla atanımız şu. Şunu ben bir daha dürtükleyeceğim. Ya fazla kaldırırsak bu sefer de. Ha? Ha, böyle arada bir yoklayalım ki sıktan çıksın. Sık taklayı azaltsın. Diğer kuşları da açalım da yemleyelim hadi. Bakın nasıl su içiyorlar. Şu bebekleri de kontrol edelim. Işıkları sönmüş mü? Uç. Benim ellerim zaten sağ elimi hiç hissetmiyorum. Evet sönmüş bak. Ben biliyorum ya. La havle ve la kuvvete ya. Bunu iyi yapamamışız arkadaşlar. Şu anda içeride ısınıyorlar. Heh. Isınmaya devam etsinler. En azından hani dışarıda durmalarındansa o ışık yanmasa bile içeride durmaları, ısınmaları daha iyi.
Bak ortalık karıştı bir anda. Bu şey işareti, kedi işareti. Heh. İyi, bir problem yok. Şuranın kapağını kapatalım. Şuradaki erkek kuşu alalım. Şimdi kalabalıkta attığım zaman erkek kuş kimseyle kavga edemez. Yani kavga edecek kimse yok. Şurayı kapatalım. Şunları da açalım. Şuradakiler de gelsinler. Kapakları açalım. Buradakileri artık elimle atmıyorum arkadaşlar. Hepsi alıştırdım. Hepsi kendisi çıkıyor. Peşimden gelirler. Baksanıza. Direkt intihar tim. <laughs> Kendini araya fırlatan fırlatana. Şu beyazın bir kanat tutulması vardı hatırlarsanız. Düzeliyor yavaş yavaş. Kendine gelmiş. Ah. Yemleyelim. Beyler. Uzun video istiyordunuz zaten. Ama biraz kısalır zaten. Telefonu yerlere koydum falan, yerleri keser atarım. Böyle dostlar. Kışın yavru alırken böyle zahmetlere de uğraşıyoruz. Şimdi bunların yemlerini hızlıca verelim. Ardından gidelim. Damızlıkların yemlerini ayarlayayım ben. Hatta burayı komple dökeyim. Yiyen yesin. Maşallah. Yani şöyle bakıyorum şu anda sağlığı saatinde herhangi bir problem olan var mı diye. Yok. Şimdi gidelim hemen şeyi halledelim. Ben buraya hazırladığım yem var. Yem yapışmış biraz. Hatta şu yemi kırmamız gerekiyor. Şunu dökelim. Bunun arkadaşlar bu acayip şimdi yavruları var ya, felaket yapacak kemiksel olarak. Bağışıklık sistemi olarak acayip güçlendirecek bu yem. Gördüğünüz gibi yeterlidir. Şöyle yayalım. Mamalı yem arkadaşlar bu. Şimdi ben sizlere hani abi maman nereden alıyorsun falan, mamayı ben kendim yapıyorum arkadaşlar. Kendim yaptığım için de siz de istiyorsunuz. Onu da ben nasıl göndereyim? Şunlara da verelim.
Ha. Bu kadar yeter. Yerken de arkadaşlar mama onların ağzına yapışır. Yerleri zaten yemlerin çoğuna yapışmış. Biraz ıslattıydım zaten. Hah, yiyen varsa yesin beyler. Yavrularımızın da maşallahı var. Şöyle kapatalım. Diğer kümesime geçiyorum şu anda şuraya. Bakın buradaki yavrumuz da çok güzel oldu ha. Felaket. Bunu da uçurabiliriz. Ya aslında diyorum ki çoğu kuşu diyorum şey yapayım. Hani çıkarayım elimden, kıyamıyorum arkadaşlar. Hani renk olarak sadece Arap'la beyazları besleyeyim diyorum. Abi onların da oyunları çok muazzam. Çok güzeller. Yani keşke yerim olsa da işte onları da ayırsam, burada sadece mesela şey yapsam. Araplarla beyazları beslesem, onları da diğer taraflarda beslesem, burada tek renk kuşum olsa. Gerçi işte Arapların altından da bazen gökmök geliyor. Ya soylarında var. Her rengi de seviyoruz. Şarabimiz var, kümesimizin teki. Çok güzel. Yanar döner de çok hoşuma gidiyor. Benim hayalim zaten yanar döner takkalı beslemekti. Kuşlarımın altından yanar döner gelince ne kadar sevindim size anlatamam dostlar. Yani onu yaşamanız lazım. Hissetmeniz lazım benim tarafımdan. Kuşlara da kefirli su veriyorum bağışıklık sistemleri güçlensin diye. Yani şu anda şu dönemde biraz bağışıklığa yükleniyoruz. Birkaç tane kuşlarda böyle bir kırılma sezdim. Özellikle hani geçenlerde hatırlarsanız. O yüzden sanırım bir eksikliğim var herhalde hayvanlara vermediğim. Hayvanlar da kırılıyor diye düşünüyorum. Hatta bugün bunlara şu verdiğim benim karışık yemden de verebilirim. Biraz. Şöyle biraz şey yapalım. Bunlar da bağışıklık sistemi güçlensin. İki tane kuşum yumurta felci oldu niyeyse. Anlamadığım bir şekilde. O yüzden bir problem yaşıyoruz yani. Ah. Hepsi birazcık birazcık yesinler, tadına baksınlar. Maşallah. Bunlar benim canım ciğerim ya. Heh. Bakın mesela Arap nasıl kendine gelmiş. Şu kırgın işte, mesela uçurmaya başladım. Boyun tüyüne girdi. Kırıldı. Diğer benekliyi de uçuruyorum. O da yakında zaten abilerine katılır. Şu. Onu da veririz. Dostlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. En iyi bilgiler, en güzel güvercin bilgileri sizlerle olsun. Kanalımdaki like atıp videoyu beğenirseniz de sevinirim. Bakın kefirli suyu nasıl severek içiyorlar. Ya o kefir bitene kadar vereceğim. Bu arada kefirin arkadaşlar hiçbir şekilde zararı yoktur. Ne kadar saf kefir bile verseniz hiçbir şekilde güvercininize etki etmez, zarar vermez. Yani yararı dokunur, zararı dokunmaz diyeyim size. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bütün sularını önlerinden aldım bu arada. Sadece bundan su içebilirler. Görüşürüz.